Too bad. Let's get this party started.
Carl is my name. Geology is my game.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz yine yeniden hoş geldiniz. Tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz. Eğlenmeye ve güzel oyunlar oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada kanalımıza abone olmayan varsa videomuzu izleyip rica etsek kanalımıza abone olun. Orada abone ol bölümü var. Basın o tuşa, bir abone olun, like atın, videomuzun bildirimlerini açın arkadaşlar. Bizlere destek olun. Evet, bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Carl. Evet, yeni çıkan savaşçımız, yeni çıkan karakterimiz Carl arkadaşlar.
Triangulation rocks the nation.
Süper, süper ender karakter. Evet, cari kazması diyor, düzeltiyorum. Ha, Carl kazmasını bumerang gibi fırlatıyor. Süper saldırısı ise arabasıyla çılgına dönüp etrafındaki düşmanlara zarar veriyor. Bilmeyenler için söylüyoruz, bilenler için söylemiyoruz. Onlar zaten biliyorlar. Arkadaşlar Carl'ın ilk başlangıçta sağlık gücü 4400, hareketi normal, saldırısı da kazma arkadaşlar. Kazmayla saldırıyor. Bir vuruşta hasar başına 600, menzili çok uzun. Yani uzun olmaz, çok uzun olmasa uzun, doldurması mükemmel arkadaşlar, çok hızlı. Ve ultisi ise, yani süper vuruş ise hortum arkadaşlar, etrafına dönüyor böyle. Sonra dönüş başına 360 hasar veriyor. Bir bakalım mı nasıl yapıyor? Önce bir deneyelim arkadaşlar. Önce bir deneyelim. Evet, şimdi eğitim mağarasındayız arkadaşlar. Bakalım.
Uncover the mystery of history.
Eyvallah ağam, eyvallah, teşekkür ediyoruz. Bakalım Carl eğitim mağarasında nasıl yapıyor? Evet, bumerang atıyor. Evet, elindeki baltayı atıyor bumerang gibi arkadaşlar. Süper, süper. Mükemmel. Bakalım ne kadar uzağa kadar gidiyor. Buradan yok, biraz daha. Evet, şuradan. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu mesafeden. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Hemen şu grubun içerisine dalalım. Ultisini yapalım arkadaşlar. Neden ultisini? Kalabalığın ortasında 4-5 tane karşınıza savaşçı çıkarsa nasıl yapabiliyor diyoruz ve evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, ulti üzerine ulti alıyoruz. Ulti üzerine ulti alıyoruz. Hiç durmadan dönüyoruz arkadaşlar.
Ve dönerken de tabii ki arkadaşlar biz Carl'ı kendimiz elimizle döndürüyoruz. Bilginiz olsun. Carl'ı elimizle döndürüyoruz. Yani yön veriyoruz kendisine. Bakın görüyor musunuz? Yön veriyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi öğrendik ve hemen ilk oyunumuzu oynayalım. Carl elmas kapmaca oyununda nasıl performans sergiliyor? Oyunumuza başlayalım. Evet, bildiğimiz kadar arkadaşlar, yani okuduğumuz kadar Carl süper ender karakter. Süper ender karakter. Süper ender karakter. Evet, Carl süper ender karakter arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Gerçi biz daha elmas almadık değil mi? O zaman bizim hedefimiz elmas olsun. Evet, maalesef diskalifiye olduk. Elmas alamadık daha ya. 2 tane elmasımız mı var? Evet. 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 Oo, Colt bizi saldırıyor. Bir yandan da Barley saldırıyor. Evet. Biraz gücümüz yükselsin de araya dalalım. Evet. Çok güzel. Şunu hemen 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 alalım onu oradan. Onu alalım. Kaç. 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 Hadi son 10 saniye. Arkadaş 9 numaralı arkadaş girme. 9 yüklü arkadaş girme. Kaç. Kaç arkadaşım kaç. Ben de kaçayım. Ben de kaçayım. Süper. Zor da olsa yendik arkadaşlar. Yani Carl elmas kapmaca oyununda fazla bir etkisi yok ama bakacağız. Şimdi ikinci oynayıp öyle konuşacağız. Hemen birinci oynamakla sonuç elde edilmez değil mi? Bir bakalım.
Truly groundbreaking.
Evet, takımımız dağıldı. Hemen yeni bir takım kuracağız. Giriş çıkış yapacağız. Çıkış yapıp gireceğiz tekrar.
Theology is my game.
Bu arada Carl ile kupa kasıyoruz arkadaşlar. 7742, 7750 olacak. 7750 olduğunda. Evet, büyük kutumuz var. Evet, 50 tane altın verecekmiş. Neyse. Bir sonraki de Emz'miş. Evet, bakacağız. Haydi bakalım bir kez daha oynuyoruz. Carl ile elmas kapmaca oyunu.
So much ignorance.
Evet, hiç beklemeden hemen hedefin ortasına gidiyoruz ve burada hemen bir bumerang atıyoruz. Bumerang atalım. Yine Barley var ya. Yine Barley var arkadaş. Yine Barley var ya. Yine Barley var. Poco var. Güzel. Çok güzel.
Evet. Çok güzel. Şu an biz burayı kapladık arkadaşlar. Şu an biz burayı kapladık. Kimseyi aldırmıyoruz. Kimseye izin vermiyoruz. Haydi bakalım. 10 tane olana kadar. Geri çekilmek yok. Geri çekilmek yok. Geri çekilmek yok. Geri çekilmek yok. Evet. 7 numara. Hemen kaç kaç arkadaşım kaç. Kaç arkadaş. Kaç. Evet. Çok güzel, çok güzel. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Barley'e dikkat. Barley'e dikkat arkadaşlar. Barley'e dikkat arkadaşlar. Barley'e dikkat. Süper. Hadi arkadaşlar, son saniyelerimiz. Evet, son saniyelerimiz arkadaşlar. Yılmayın arkadaşlar. Süper, süpersiniz arkadaşlar. Mükemmel arkadaşlar. Harikasınız. Evet arkadaşlar. Burada yıldız oyunumuz HCTRT idi. Evet, yurt dışından bir arkadaşımız, takım arkadaşımız da varmış, Crazy. Şimdi arkadaşlar ikinci oyunumuzu oynadık. Yorumu yapabiliriz. Ne yorum yapacağız? Evet, gördüğünüz gibi Carl, tabii yeni oynayanlara söylüyorum. Önceki oynayanlara, profesyonellere bir şey dediğimiz yok. Carl takımda bir birlik sağlayabiliyor arkadaşlar. Güzel bir birlik sağlıyor. Çok güzel birlik sağlıyor. İki oyunu zor zoruna yendik. Ama bir öncekini çok zor yenmiştik. Şimdikini biraz daha rahat yendik. Karşı takıma da göre değişiyor. Şimdi üçüncü bir kez daha oynayacağız. Son bir kez daha oynayacağız. Bakalım Carl gerçekten de elmas kapmaca oyununda performans nasıl? Haydi bakalım oynuyoruz. Bu arada kupa kasmacada 7750'yi geçtik. Bakalım arkadaşlar. Şimdi son bir kez daha oynuyoruz elmas kapmacayı. Evet, 2'de 2 aldık bakalım. 3'te 3 alabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi Carl ile birlikte elmas kapmaca oyununda diğer arkadaşı da oldu, saklandı. Yine Barley'e geldi. Yine Barley'e geldi. Bu arada bir taraftan da evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Colt gizlenmiş, saklanmış. Gizlenmiş, saklanmış arkadaşlar. Colt'u görüyorsunuz. Evet, Shelly'yi alalım. Shelly'yi alalım. Shelly'yi alalım. Shelly, Shelly, Shelly al Shelly, al Shelly. Al arkadaşım, al al. Barley'den kaç. Barley'den kaç. Barley'den kaç çünkü Barley tehlikeli. Evet, şu anda 4 tane. Evet. Ben kaçmam gerekiyor. Bendekini almaya çalışıyor Barley. Barley beni almaya çalışıyor.
Barley beni almaya çalışıyor. Colt yine şuradan gelecek arkadaşlar. Colt yine sağ köşeden gelecek. Sağ köşeden gelecek belli. Belli belli arkadaşlar. Sağ köşeden gelecek. Şu anda 7 kupamız var. 7 kupamız var. Almam lazım. Alıp kaçmam lazım. Alıp kaçmam lazım. Bir hayli kaçmam lazım. Çünkü dinlenmem lazım arkadaşlar. Şu anda 10 kupaya ulaştık mı? Daha ulaşmadık. Barley hedef alıyor arkadaşlar. Yüklü olan hedef alıyor. Barley'i temizledik. Kaç arkadaşlar. Arkadaşlar kaçalım. Bana 3 tane daha verseniz var ya ben kaçacağım. Ben kaçacağım. Kaç, kaç arkadaşım. Gel. Gel. Bırak. Ne kadar alırsa alsınlar. Gel arkadaşım. Arkadaşım gel. Gel. Gel, tehlikeye atmayalım kendimizi. Çok güzel. Mükemmel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hedefi tamamladık. 10 kupamızı düzeltiyorum. 10 elması aldık ve geriye çekildik. Risk almadık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Carl ile 3. kez 3'te 3 yendik arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Puan vereceğiz. Şimdilik devam edemeyiz. Vaktimiz doldu. Puan vermek için haydi bakalım ana sayfaya.
Eureka! Angulation rocks the nation.
Evet, bu arada arkadaşlar yorum yapmadan önce kanalımıza abone olun. Abone olmayanlar var ise hem destek amaçlı hem biz size destek vereceğiz. Yorum yaptığınız zaman videolarımızın altına kanalıma gelin, abone olun, destek verin dediğiniz zaman arkadaşlar kim olursa olsun her ne oyun oynuyorsanız veya her ne yayın yapıyorsanız yazın. Biz geleceğiz. Kesin geleceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yorumlar yapacağız, yazacağız. Arkadaşlarımıza tavsiye edeceğiz. Bu konuda hiçbir şekilde çekinmeyin. Buyurun arkadaşlar. Bekliyoruz. Yorum yapın, abone olun, destek olun arkadaşlar. Nono Life TV'de cumartesi günü saat 21'deyiz. Yayındayız. Cuma günü de YouTube kanalında yayındayız arkadaşlar. Bilginiz olsun. YouTube kanalındaki cuma günü de genelde yorumlarınızı okuyacağız ve canlı yayın yapacağız. Nono Life TV'de de kayıt yapacağız arkadaşlar. Yaptığınız kayıtları beraber oradan izleyeceğiz. Evet, şimdi Carl'a gelelim arkadaşlar. Carl güzel, harika, mükemmel. Başlangıç sağlığı da güzel arkadaşlar.
Triangulation rocks the nation.
MS'in doldurma hızı da güzel. Bir sıkıntı yok. Ama takımla, her oyunda olduğu gibi takımla arkadaşlar. Süper ender olmasına rağmen Carl takım, evet, takım birliğinde çalışıyor. Bilginiz olsun. Carl'a destek verdiğin zaman Carl'ın yenemeyeceği bir şey yok. Bir de Carl'ı ilerleyen günlerde hesaplaşmada göreceğiz arkadaşlar. Şimdi kupa yolunda kazandığımız iki tane hediyemiz vardı. Bakalım. Altını alalım. Alamıyoruz değil mi? Önce kutuyu açacağız. Tamam. Önce kutumuzu açıyoruz. Bakalım ne gelecek.
Evet. 82 tane geldi. 3 tane var. Bence sonuçta elmas var. Evet, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Hem de hiçbir şey yok. Bir sonraki hedefimiz Savaşçı Emz arkadaşlar. 8000 kupayla alacağız. Evet, şunun şurasında 8000 kupaya ne kaldı? 700, 250 kaldı değil mi? Evet. 79 açalım mı? Yok. Maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar açmayalım diyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz. Yani videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Efendim Nonolive TV'de görüşmek üzere veya YouTube canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.